Kahvaltıya on dakikada hazır olan mayasız pişi tarifini hazırlayalım. Uygun bir kaseye iki yumurta ve bir su bardağı süt ilave edip karıştıralım. Ardından bir su bardağı lor peyniri, bir su bardağı kaşar peyniri, yarım demet de maydanoz ilave edip karıştırmaya devam edelim. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozunu ilave edelim. Birazcık ele yapışan yumuşak bir hamur elde edelim. İlk önce spatula ile ardından elle yoğuralım. Birazcık ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettikten sonra un ve oklava yardımıyla hamurumuzu pişireceğimiz tava boyutunda açalım. Hamurumuzu açtıktan sonra videoda olduğu gibi keselim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede şehirden izliyorsunuz yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hamurumuzu videoda olduğu gibi kestikten sonra uygun bir tavaya birazcık ayçiçek yağını ilave edelim ve kesmiş olduğumuz hamuru videoda olduğu gibi yerleştirelim. Hamurumuzu yerleştirdikten sonra orta ateşte altı kızarana kadar pişirelim. Altı kızardıktan sonra ters çevirelim. Diğer tarafında aynı şekilde kızarmasını sağlayalım. Her iki tarafı da kızardıktan sonra fazla yağını çekmemesi için havlu kağıdına alalım. Tarifimiz de hazır olunca afiyetle servise sunalım. Dilerseniz bu tarifi sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben bu tarifte peynir ve maydanoz kullandım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.